Kilometre kaldı. Gölcük'e doğru gidiyorum. Sonra Akçakoca tarafına döneceğim. Sonrasına bakacağız.
Hafif sağa yönelin. Ardından sola dönün. Sola dönün. Ardından sola dönün.
Ulan sen niye susmadın ya?
Sola dönün. Sola dönün.
Hala sola dönün diyor ya.
Hafif sola yönelin. Ardından sağa dönün. Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Senin ben ananı avradını.
Sola dönün. Ardından U dönüşü yapın.
Navigasyonu kapattığımıza göre istediğimiz gibi gidebiliriz. Bolu'nun girişinde hep yanlış yerlere soktu. Değişik değişik yerlere girdim onun yüzünden. Merhabalar. Ee, Doğa Milli Parklara bağlı gene Gölcük Tabiat Parkı'na geldik. Gölcük Tabiat Parkı e, kendisi oluşmamış yapay bir göl. Şu alanda arabaları bırakıyoruz. Arabayla içeri girmek yasak, Abant gibi değil. Arabaları e, bıraktıkları alanda benimkisi bir araba yeri kaplamasın diye ben buraya koydum. Aslında içeri girmek yasak. Şimdi harika bir manzaraya hazır olun. Gerçekten mükemmel. Ee, ben gelmiştim daha önce buraya. Güneşli bir günde gelmiştim. Böyle sisli bir günde de başka bir güzel oluyormuş. Eskiden konaklama yoktu. Şu an konaklama imkanı da sunuyorlar. Ee, drone uçuran bir arkadaş var. Şuradaki manzara mükemmel.
Motosiklet on altı liraydı. Şurada tarif okunuyor mu bilmiyorum. Bakacağız. Evet, otomobil yirmi lira, motosiklet on altı lira. Gölcük Milli Parkı'ndan çıktım. Şu anda e, Akçakoca Ereğli tarafına doğru gidiyorum. E, Akçakoca'da biraz durmayı planlıyorum. Ereğli'den dönüşte uğrayacağım herhalde Akçakoca'ya. Tam bilmiyorum. Bakalım duruma göre geziyoruz işte. Gideceğiz bir yerlere.